İstifade için, ciddi için geleceksin. Gel kardeşim. Adam gibi geleceksin. Şimdi adam gibi geleceksin derken ya nasıl geliyorlar diyor. Adamlar telefonu kapattırıyorum. Tamam mı? Oo. Bir de derse adam gibi geleceksin. Ne demek adam gibi? Bir, kabaca. İki, on beş dakika sonra derse gelmeyeceksin kardeş. on beş dakika başlamış. Gelme kardeş. Ben diyemiyorum da adama. Şimdi diyor. Niye? Şimdi abi çaya geldik ya. Lan çay her tarafı içiliyor lan. Adam gibi derse geleceksin. Adam bak haftada bir gün ders. Adam bizim dersler böyle kaliteli oluyor. Milletin ahengini de bozuyorsun. Cemaati yara yara dolmuş zaten imanla kadar. Yara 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 arıyorsun. Herkesin şeyini bozuyorsun. Bunu deyince sıkıntı oluyor biliyor musun? Ya böyle değil ki. Okul dersini söyle bakalım Türkiye Cumhuriyeti'nin okul mektebini. Allah'ınızı seversen on beş dakika sonra derse gir. Hoca alır mı?
Hayır, yok yazıyor abi.
He?
Direkt yok yazıyor.
Direkt yok yazıyor. Yoklamadan sonra bitti. Çık dışarıya diyor. Alıyor mu almıyor mu? Sen fazla okumamışsın. Bilirsin.
Almıyor abi.
Almıyor ki. Adam sen abi derse geldim diyor. Bir de yılışık yılışık gülüyor. İyi ya. Lan derse, şey, çay, çaya denk geldim diyor. Abi var ya çaya denk geldim diyor.
Fatiha'ya yetişti.
Fatiha'ya yetiştim. Ben sert adammışım. Kardeşim yılışık, yılışık olmuşuz. Müsaade etsen var ya o dershanenin içi müzik orkestrası olur. Uzun hava, kısa hava, gavur, lambur, lumbur, telefon zilleri ne olur? Lan nereye geliyorsun lan sen? Ne karın var lan senden bir de benim ahengimi bozuyorsun. Kapat diyorum. İki.